Alsancak dizisi nerede çekiliyor? Mekanlar hangi şehirde? Daha fazla dizi film haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Alsancak dizisi nerede çekiliyor? Konusu ne? Oyuncu kadrosunda kimler var? Konusu ne? Alsancak dizisinin konusu da merak ediliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başarılarını ve Türk askerlerinin fedakarlıkları ile kahramanlıklarını anlatan dizi bunu çok vurucu bir hikaye ile izleyiciye aktarıyor. Dünyada bir kaos çağı başlamıştı. Bu kaos çağı tüm ülkelerin güvenlik politikalarını yenilenmesini zorunlu hale getirir. Enerji havzaları terör örgütlerine bırakılınca dünya çok yeni bir karmaşanın içerisinde kalır. Bu ortamda Türk Silahlı Kuvvetleri çok seçkin timler oluşturur. Bu timler hem yurt içinde hem de yurt dışında kritik operasyonlar yaparlar. Oyuncu kadrosunda kimler var? Alsancak dizinin oyuncu kadrosu da dikkat çekiyor. Bir zamanlar Çukurova dizisiyle kariyerinin zirvesini gören Uğur Güneş ile T R T'nin Gönül Dağı dizisiyle kalpleri fetheden Gülsim Ali İlhan dizinin başrol oyuncuları olarak öne çıkıyorlar. Ayrıca oyuncu kadrosunda İdris Nebi Taşkan, Ahmet Yenilmez, Aybars Düzey, Emre Dinler, Cem Kurtoğlu, Ayşen Sezerel, Çağlar Sayın, Fatih Gühan, Murat İnce, Ömer Faruk Aran, Tezhan Tezcan, Melih Özdoğan, Ahmet Olgun Süner gibi isimler de yer alıyor. Alsancak dizisi nerede çekiliyor? Mekanlar nerede? Alsancak dizisiyle alakalı olarak merak edilen bir konu da dizinin nerede çekildiği oldu. Dizinin yapımcı ekibi tarafından verilen bilgilere göre dizi genellikle İstanbul'un farklı yerlerinde çekiliyor. Bakırköy, Avcılar, Sarıyer ve Beykoz dizi çekimlerinin yapıldığı yerler olarak bildirildi. Alsancak dizisi için mekanlar özenle seçiliyor ve çekimler o şekilde yapılıyor. Yapımcılar bu konuda çok özel bir ekip kurarak mekan araştırmaları sürekli olarak yapıyorlar.